Excel dersine hoş geldiniz. Bugünkü uygulamamızda tarih aralığını koşullu biçimlendirme ile biçimlemeyi göstereceğiz. Simge daire biçimleriyle biçimlemeye çalışacağız. Tarih aralığımıza baktığımız zaman bugünden geriye doğru ve bugünden ileriye doğru gittiğini görüyoruz. Bunların bakın nasıl biçimlendiğini görmek açısından koşullu biçimlendirmeye gelip simge kümelerine gelip buradan kırmızı siyah seçeneğini veriyoruz. Tablomuzda bugünden geriye doğru gittiğimizde 3 günün gri daire olduğunu, bugünden ileriye doğru da bakın pembe daire ama 3 gün tarih aralığının pembe olduğunu görüyoruz. Yer değiştirmek istersek griler siyah, pembeler kırmızı şeklinde yer değiştirmesini istiyorsak koşullu biçimlendirmeye gidip kural yönetten kuralı düzenle demek suretiyle pembe olan daireyi kırmızıya, kırmızı olan daireyi pembeye, gri olan daireyi siyah daire ile, siyah olan daireyi de gri olan daire ile yer değiştirdiğimiz zaman evet uygulandığını görüyoruz. Peki burada şunu görmek istersek, örneğin geriye doğru 5 günün siyah olmasını, ileriye doğru 5 günün kırmızı olmasını istiyorsam yine kural düzenle bölümünden kuralları yönet, buradan da kural düzenle bölümünden formül yazmamız gerekiyor. Tür bölümde yüzde yazdığını görüyorsunuz. Bunları formüle çeviriyoruz. Bakın şu şekilde yüzde yazan tüm alanları formül ile değiştiriyoruz. Bugün işlevini yazmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için. Bugün işlevini yazdıktan sonra amacım neydi? Burada zaten 3 günün siyah olduğunu ya da 3 günün kırmızı olduğunu görüyoruz. Eğer amacımız 5 gün ya da 7 gün gibi gün artırmak istiyorsak bakın 5 günden sonranın, yani ilk 5 günü ne olacak? Kırmızı görünecek. 5 günden sonrası ne olmasını istiyoruz? Pembe. O zaman artı 5 diyoruz. Aynı şekilde geriye doğru giderken eksik kullanmamız gerekiyor. Burada da eksi 5 dememiz lazım. Anlamı nedir? 5 güne kadar olan tarih hücreleri siyah görünecektir. 5 günden sonra gri görünecektir. Tamam uygula dediğimizde bakın tabloda bunu gözlemleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi daha önceleri 3 gün olan siyah daire 5 gün şeklinde, 3 gün olan kırmızı daire sayısının arttığını buradan gözlemleyebiliyoruz. Burada tabii şunu söyleyelim. Siyah daire sayısının 5 olduğunu, burada da kırmızı daire sayısının 5 olduğunu görüyoruz. Çünkü bugün de dahil olduğu için bundan dolayı toplamda 5 olmuştur. Evet, koşullu biçimlendirme ile ilgili tarihleri bu veya buna benzer biçimlendirmeler yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.